Nobel Barış Ödülünü Trump'a vermemişler. Götürüp bir de Machado'ya vermişler. Machado kim derseniz Venezuelalı muhalif kadın lider. Kime karşı muhalif? Diktatör Maduro'ya karşı. Maduro kim derseniz arkadaşlar, ya dünyanın en çok petrol rezervine sahip 3 ülkesinden birisi olan Venezuela'yı enflasyonun içinde boğan, halka aç sefil ve demokrasiden uzak yaşatan tuhaf bir lider yani. Tamam mı? Bazılarının işine geliyordur da tuhaf bir lider ve buna muhalif olan kadın Nobel Barış Ödülünü almış. Trump da havaya almış. Oysa ki bu Trump Filistin'i yerle bir edip de barıştırıverendi. Bak bak bak. Ermenistan'la Azerbaycan arasında 1 milyon yıldır çözülemeyen Zengezur koridorunu gitti bu. Petrolünüzü bana vereceksiniz, gazınızı bana vereceksiniz. Bir de buraya benim adımı vereceksiniz diyerek Trump yolu yaptırıyor. Onlar da Peşinyan'la Aliyev bunu Nobel'e aday gösterdilerdi, Barış Ödülü'ne. Bak bak ya İsveç dedi ki ya Peşinyan, şş, Aliyev <laughs> iyi misiniz dedi ya da gidin işinize kardeşim dedi yani. Daha Trump'ın incileri çok. Kanada'yı işgal edeceğim dedi. Grönland bizim olacak dedi. Türkiye Suriye'yi fethetti dedi. Konuşuyor yani, acayip enteresan bir adam ama gözü de Nobel Barış Ödülü'ndeymiş. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol demiş Trump efendi. Kim demiş bunu biliyor musun? Biraz oku yaz yani, <laughs> öğrenirsin belki.